Çok sıkıldım ya. Biraz oyunumu oynayayım. Oo, ya gelir misin ya buraya? Niye kaçıyorsun ya? Of. Neyse. Ne oldu baba?
Elif, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Ya kızım bırak şu telefonu da.
Ya baba.
Git ders çalış çabuk, otur oraya. Ders ödevlerini yap çabuk.
Hep böylesin baba ya.
Bir daha oyun oynadığını görmeyeceğim, ödevlerini yap çabuk.
Tamam. Benim oyun oynuyorum. Savaşayım şöyle.
Bir de Kuzey'e bakayım ya.
Yıkıyor.
Kuzey, sen de mi oyun oynuyorsun?
Hayır, ben ödevimi yapıyorum.
Hani Kuzey bu oyun ya, kalk çabuk.
Bu ödev.
Ödevlerini yap çabuk, kalkıyorsun.
Ya ödev zaten.
Çabuk ödevlerini yapıyorsun.
Savaşma ödevi bu.
Hayır, çabuk ödevlerini yap. Birazdan gelip bakacağım.
Oh, ben uyuyacağım ya. Ya bıktım babamdan. Bıktım, hep böyle yapıyor ya. Anne, anne, anne. Of ya burada yokmuş. Aşağı bir bakayım. Anne, anne, anne. Ya bıktım babamdan. Annem nerede? Anne, anne, anne neredesin? Anne, anne.
Kuzey Elif ne oluyor?
Ya anne ya babam her şeyi yasakladı bize.
Anneciğim ne diyorsun? Neyi yasakladı?
Telefonu yasakladı. Ondan sonra ödevi yasakladı. Evet.
Aa.
Ödeve bakmak istiyorum. Hayır bakmayacaksın. Yapacaksın ödevi diyor.
Aa, ders çalışın mı diyor? Kuzey sana neyi yasakladı?
Evet.
Sana da oyunu mu yasakladı?
Böyle diyor anne ya.
Ah şu Berat'a, Berat görür şimdi. Çocuklar gelin bakalım, sizi kaçırıyorum. Kaçıralım mı? Hadi gelin bakalım.
Nereye?
Arabanın anahtarı nerede?
Anne nereye? O sahilde değilsin.
Nereye? Sahile. Tamam. Tamam gel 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 sahile gidiyoruz.
Anne bak şimdi.
Hadi gelin bakalım. Kuş kuzu yap bakalım. Sizi kaçırma operasyonu yapıyorum hem de. Gece gece lavaboyu da alalım. Gelin bakalım, bahçe kapısından çıkıyoruz. Hadi bakalım arabayı alıp kaçıyoruz. Babanız görmesin, anahtarı nerede? Bulun bakalım. Kuzey ne yaptın? Yine düştü. Hadi gelin. Sizi kaçırma operasyonu yapıyorum. Umarım babanız peşime düşmez. Hadi herkes ayakkabılarını giysin bakalım.
Ayakkabı mı terlik mi?
Kuzeyciğim ayakkabı giyeceksiniz. Anneciğim görmemesi lazım babanın bizim.
Tutuklandım.
Hızlıca.
Tutuklandım.
Kuzey ne? Kuzey ne getirmiş? Hadi Kuzey bak, ablam Barbie ayakkabısını giyiyor. Sen hangisini giyeceksin? Gel buradan koy bakalım.
Tutuklandım anne.
Kuzey'in ayakkabılarını da şöyle alayım arkadaşlar. Eyvah kaçıyoruz. Kuzey hadi kendin giy bakalım. Hadi hemen herkes ayakkabısını giyip evden kaçıyoruz.
Dur.
Babana büyük bir ders veriyoruz. Yeter ya. Az önce de benim canımı sıktı biliyor musunuz?
Hep o bize yapıyor, sıra bizde.
Hatta bana da ne diye kızdı biliyor musun? Sadece bu çamaşırları niye toplayıp katlamadın dedi. Bana da kızdı. Allah Allah, bıktık bu babanızdan ya. En iyisi evi terk edelim de sizi de kaçırayım da görsün ondan sonra. Evet ayakkabımızı giyiyoruz arkadaşlar ve şimdi gidiyoruz. Kuzey al bakalım. Arabamızı sen aç, şuna basacaksın, açılacak, tamam mı?
Ay.
Gel bakalım. Gel. Şimdi içeriye doğru gidelim. Orada aç anneciğim, şimdi basmıyorsun. Evet arkadaşlar gizli gizli evden kaçıyoruz. Berat bizi görmesin. Gel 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 gel. Sahile doğru gidiyoruz tamam mı? Umarım yakalanmayız çocuklar. Kapı da açık kalsın artık, bir şey olmaz. Gelin bakalım. Eyvah Kuzey açtı. Elif sen benim yan tarafıma geç. Kuzey gel. Koş koş koş. Seni de hemen arka tarafa doğru alayım. Gel oğluşum. Gel bu taraftan gel. Kuzey açmadın kapıyı.
Hah, açtın galiba. Hadi bakalım Kuzey, oradan mı biniyorsun?
Evet evet.
Tamam Elif sen oradan bin Kuzey. Hadi Kuzey sen de oradan bin bakalım. Kuzey binemedin. Tamam tamam geç anneciğim, bir şey olmaz, acele etme. Dur ben senin o tarafı örteyim. Ondan sonra hemen arabaya bineyim arkadaşlar. Berat görmesin. Kuzey anahtarı bana ver. Anahtar nerede? Ha? Anahtar burada. Arkadaşlar hemen hızlıca çocukları kaçıracağım. Berat'tan görmesin. Ben de hemen hem de Berat'ın arabasıyla, Elif, hem de babanın arabasıyla kaçırıyoruz. Baban çıldırmaz umarım. İnşallah çıldırmaz. Evet hadi bakalım. Çalıştırıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hoş geldiniz Berat yazıyor ya. Şaşkın ya. Her yeri Berat'la doldurdu arabanın. Hadi bakalım, hazır mısınız?
Hoş geldiniz Berat.
Gidiyoruz.
Anne.
Ya çok korkunç bu filmi ya, kapatayım bari ne. Ya Kuzey ile Elif'e de üzüldüm ya. Gideyim bari birine telefon vereyim, birine de bilgisayar vereyim de oynasınlar bari. Kapı niye açık ya? Sacide! Sacide! Kapı niye açık? Sacide! Sacide! Kuzey! Elif! Hiçbiri yok ya. Bunlar kaçmış olmasın. Kuzey ile Elif'e bir bakayım bakalım. Odalarındalar mı? Telefonda bilgisayar vereyim de oynasınlar ya. Ödevleri bitirmişlerdir. Üzüldüm zaten. Kuzey Elif! Kuzey Elif! Kuzey! Kuzey? Nerede bu çocuk? Kuzey Elif! Elif? Elif de yok. Nerede ya bunlar? Sacide? Burada karanlık ya, Sacide de yok. Nerede bu çocuklar? Kuzey Elif! Neredesiniz? Kuzey Elif! Kuzey Elif! Nerede bu çocuklar ya? Kapı açık. Kapı niye açık? Bir bakayım ya, nerede bunlar ya? Kuzey Elif. Kuzey Elif. Kuzey Elif. Arabam yok. Eyvah. Arabamı kaçırmışlar ya. Siz görürsünüz. A T V ile yakalayacağım sizi. Sizi hainler sizi. Arabamı alıp kaçarsınız demek. A T V anahtarını alayım. Ah, polis olup onları yakalayacağım. Siz görürsünüz. Polis Berat iş başında. Polis olacağım ve sizi yakalayacağım. Siz görürsünüz. Siz görürsünüz. Geliyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kuzey Elif'i kaçırıyorum. Çak bakalım Kuzey, sahilde evleneceğiz. Aa, üçümüz birlikte.
Çak. Çok eğlenceli.
Nereden gitsek?
Mısır falan alalım anne.
Anneciğim her şeyi alacağız. Babana da büyük bir intikam olsun yani. Böyle her şeye izin vermezse biz de böyle kaçarız işte arkadaşlar.
Evet.
Evet, oh ya, hem de Berat'ın arabasını kaçırıyoruz. Oh canıma değsin Berat.
Yes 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 yes.
<laughs> Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Ay gece gece ilk defa çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet, inşallah karşıma köpek falan çıkmaz artık.
Yalnız ben korkmaya başladım. Anneciğim çıkmasın ya. Kuzey çıkarsa sen bizi korursun.
Korkmaya başladım.
Evimizin erkeği var çünkü.
Yanıma etkinlik soru bankası aldım beşinci.
Elif de kitap almış arkadaşlar. Ben de şöyle geçeceğim.
Ve babamdan gizli telefonumu aldım.
Anneciğim dışarı tarafı çekebilir misin biraz da?
Hemen çekiyorum.
Arkadaşlar bakar mısınız o kadar? Bu ne ya? Bu ne? Elif polis geldi. Elif polis bizi durduruyor. Aa, bir dakika hemen bir P'yi alayım bakayım. P'yi aldım, ne oluyor ya? Ne oluyor? Geç. Aa, polis geliyor.
Durun. Nereye gidiyorsunuz?
Berat. Berat sen ne yapıyorsun?
Sacide, arabamı niye kaçırdınız?
Heh. Saçmalama şuna bak, polis olmuş bizi yakaladı çocuklar.
Eyvah, bir şey olmaz babacığım.
Ya biz sensiz bir yere gidemeyecek miyiz?
Çabuk çabuk.
Berat ne yapıyorsun?
İnin arabamdan. İnin.
Berat ayda yılda bir arabanı kaçırdık yani bu kadar.
Sacide bana ne? Benim arabamı kaçıramazsınız.
Şuna bak, A T V ile gelmiş peşimize ya, aşk olsun.
İki saattir sizi kovalıyorum biliyor musun? Evet.
Gerçekten mi?
Zor yakaladım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çocuklar görüyor musunuz? Ama çocuklar sana çok kızmış.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Ya çocuklar sana kızmış, anne bizi kaçır dedi. Ben de kaçırıyordum sahile doğru.
Nereye kaçırıyorsun?
Sahile gidiyorduk.
Sahile mi?
Evet şuna bak, A T V ile gelmiş.
Korkma, şaka şaka.
<laughs> Elif, Kuzey Elif, biz babasız bir yere gidemiyor muyuz çocuklar? Gece gece şuna bak. Neyse Berat hadi tamam.
Bekleyin geliyorum.
Tamam hadi A T V'yi bırak da gel bari çocuklar. Babanız A T V'yi bıraksın, şuna bak, bir de polis kostümü giymiş bizi korkutuyor, görüyor musunuz?
Gece.
Biz babasız bir yere gidemeyecek miyiz?
Gidemiyoruz ya.
Belli oldu, gidemiyoruz. Şuna A T V ile Kuzey'in topunu unutma. Kuzey topunu istiyor, tamam mı? Kuzey topunu mu istiyorsun? Kuzey topunu istiyor. Şuna bak, bize çok sinirlenmiş. Vallahi nasıl gidiyor arkadaşlar? Bakar mısınız? Biz burada oturuyoruz. Tam önümüze kırdı. Çocuklar babanız nasıl anladı?
Bilmiyorum ki.
Bayağı bir yakaladı bizi ya. Çok korktum ama. Arkadaşlar bakar mısınız? Burada kaldık ya. Berat bizi yakaladı. Şimdi A T V'yi bırakacak. Işıklarımız da yanıyor. Bir babasız bir yere kaçalım dedik değil mi Kuziş? Niye böyle oldu sence Kuziş?
Evet ya. Ne bileyim.
Kıvırcık Kuziş seni. Sen bizim erkeğimizdin ama. Keşke arabayı sen sürseydin.
Evet, niye sen sürmedin Kuzey?
Bizi sen kaçırsaydın daha iyi olurdu değil mi?
Niye? Ne değişti?
<laughs> Ben sürdüğüm için bak baban yakaladı işte, onun arabası olduğu için.
Ne değişti?
Şimdi gelecek galiba arkadaşlar, A T V'yi bıraktı. Umarım bize çok kızmaz. Onu bıraktığımız için, evden kaçtığımız için bayağı bir sinirlendi.
Kızarsa.
Kuzey YouTube'u aç bakalım. Hadi bilgisayardan YouTube açacak şimdi.
Neden?
Kuzey araştırıyor <laughs> gördüğünüz gibi. Babayı da burada bekleyelim. Bekliyoruz. Arka... Berat. Berat seni bekliyoruz burada.
Berat şimdi topu almış. Kuzey baban topu almış olsun Berat. Oradan mı atlıyorsun? Nereden atladı? Bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Kuzey'in topunu da aldı. Kuzey baban nerede? Elif sen arkaya geçiyorsun o zaman. Gel bakalım. Seni arkaya alalım hemen. Topu nereye attın? Topunu arıyoruz şimdi Kuzey'in gece gece ya arkadaşlar. Bir Beratsız kaçalım dedik, yine kaçamadık. Elif'ciğim buyurunuz bakalım, sizi arkaya alalım. Tamam mı? Çünkü baba bizi yakaladı artık yarı yolda. Berat kaçak bezelyeyiz de sen de oradan kaçtın, atladın.
Bezelyeler. Hain patates ve kaçak bezelyesiniz.
<laughs> Evet, Kuzey'in filmi gibi. Hadi gidiyoruz o zaman, bir sahil keyfi yapalım dedik gece gece. Yine yakalandık Kuziş, duydun mu?
Siz kaçmasaydınız ben götürecektim zaten sizi.
A T V ile nasıl geliyorsun peşimizden anlamıyorum ki.
Sadece sen bu arabayı nasıl sürüyorsun ya?
Ben böyle sürüyorum işte.
Baba, YouTube aç, YouTube aç.
Emniyet kemeri de takıyorum. Kuzey de YouTube aç diyor.
YouTube aç.
Elif sen ne yapıyorsun?
Ders çalışmak için K on ikiye bakacağım.
Bakar mısınız arkadaşlar, ders çalışmak için K on ikiye bakacağım diyor. Şimdi sahile doğru gidiyoruz bakalım, birazcık sahilde gece gezmesi yapalım. Beratsız yapacaktık, olmadı. Hadi gidelim o zaman.
Sadece sen bu arabayı nasıl sürüyorsun diyor.
<laughs> Sürdüm valla.
Tamam.
Berat şurada şu karanlıkta önümüze nasıl çıkıyorsun ya?
Bagajda.
Aşk olsun ya, vallahi kızacağım sana.
Kuzey'e bir YouTube açayım bari bakayım.
Tamam hadi aç bakalım. Bakar mısınız arkadaşlar, bizim evimiz de burada.
YouTube, YouTube, YouTube.
Berat buradan atladı.
YouTube, YouTube, YouTube.
Karşımıza çıktı. Şimdi Kuzey'e YouTube açıyoruz. Arkadaşlar YouTube'u açtık.
Kuzey Elif,
Kuzey'in ne açalım?
Kuzey Elif,
Kuzey Elif'i açalım <laughs> diyor Kuzey ya. Hadi o zaman ilk önce hangi şarkımız çıkacak bakalım. mister Beast çıkıyor.
Kuzey Elif.
Kuzey önde çıktı.
Ya Kuzey Elif.
Dur tamam, Kuzey Elif'i açalım. Bekle bakalım. <laughs> Kuzey Elif şarkı çıkaralım mı?
Şarkı açalım.
Ne dersiniz? <laughs> Arkadaşlar Kuzey Elif yazınca bütün videolar
Nerede bu Kuzey Elif ya?
I love you, love you.
çıkıyor. En son hangisini atmışız? <laughs> En son onu mu? Arkadaşlar bakın bizim videolarla gidiyoruz. Bugün Kuzey Elif'i gizlice Berat amcanızdan Aa, yine kaçırma, yine kaçırma.
Yine mi kaçtınız benden ya?
Evet bakın. Sahile giderken videomuzu izliyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Ya çok tatlı çıkmışız ya bebeklerim benim.
Anne ya.
<laughs> Hadi bakalım sahile gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gece gece sahile geldik. Hadi gelin bakalım. Kuzey her zamanki gibi topunu aldı. Nereye gidiyoruz?
Buradan dondurmacıya gidelim.
Gelin. Elif sen de geç bakalım. Elif müzik mi açtın? Cebine koyar mısın anneciğim telefonunu? Heh. Hem dikkat et bakalım. Spotify'dan de <laughs> müzik açtım anne diyor müzikle. Yürüyüş mü yapacaksın? Kuzey'le babası o zaman halı sahaya mı gidelim? Kuzey senin en sevdiğin.
Evet. Halı sahaya.
Hiç yapmadığımız bir etkinlik yapalım bence. Gelin bakalım. Her zaman drift car yapıyoruz.
Babamla Kuzey.
Go-kart yapıyoruz. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz? Biz burada müzik keyfi yapıyoruz Elif'le. <laughs> Hangisini söylüyorsun Elif?
Çetemlerde lan hani tarihi.
Anneciğim ya bütün şarkıları biliyorsun ya. Şuna bakar mısınız? Eğlene eğlene gidiyor.
Kuzey.
Kedilere bak anne.
Nerede nerede? Tamam dikkat edin toplar gitmesin. Elif de kedilere doğru gidiyor ya.
Gel kızım.
Gelin bakalım.
Da basket sahası var Kuzey.
Oraya doğru gidelim bence de. Gel. Ne tarafta, bu tarafta? Aa, Kuzey çocuklar için de var.
Manifest açalım.
Elif çocuklar için de varmış.
Gel Kuzey.
Tamam açarsınız. Buradan mı geçelim? Hadi geçin.
Basket sahasına gidelim.
Küçükler için de var. Berat bak oraya gidelim bence. Kuzey çocuklar için galiba, gidelim mi? Gel.
Yüzükler için.
Kuzey'in en sevdiği. Elif dondurma da alamıyoruz ya. Önceden ne yapıyorduk? Buraya geliyorduk arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi şurada dondurmalarımızı alıyorduk hep beraber.
Yine alırız ya.
Ya soğuk ama hava.
Az bir şey yeriz ya.
Hava soğudu birazcık. Şurada bir Kuzey için yer. Aa, Kuzey için küçük pota var Berat. Hadi gelin oynayın bakalım. Tam kuzeylik. Elif de oynasın. Elif telefonu bırak.
Ben oraya... Aa.
Sen de yarışma yapacaksın. Gel.
Bekleyin şu geçeceğim.
Birlikte yarışma yapalım. Hadi geçin bakalım.
Ne yapıyorsun şimdi?
Basket yarışması. Hadi oynayın bakalım. Çok güzelmiş burası. <laughs> Başlayın. Kim başlıyor?
Kuzey'le ben oynayayım.
Hadi Elif de yapsın bence. Elif de katılacak. Koy bakalım cebine.
Gel basket atacağız.
Manifest şarkısını da açtı.
Manifest.
Şarkısında.
I don't
Hadi at bakalım Kuzey. Olsun. Bir kere atamadın ama bir dahakinde atarsın. Kuzey bu aralar baskete taktı arkadaşlar. Kulüpte de basketini seçti galiba okulda. Elif de. Elif yapamadın. Ama çok yakından atıyorsunuz. Neden? <laughs> Hem manifest dansı yapıyor.
Ne göre hayat biraz hızlı gidiyor.
Gelin bakalım. <laughs> Elif müziğini de açtı.
Normale göre hayat biraz hızlı.
Hadi Kuzeyciğim başarırsın. Kuzey'e bak Elif.
Normale göre hayat.
Elif bir yandan şarkısını söylüyor, bir yandan da.
Ya dur. Bir daha.
Tamam birlikte yapın hadi. Kuzey şu anda.
Ya.
Biraz dinlene dinle.
Bence de yavaş, sakin at, sakin, başarırsın. Kuzey basket atamıyor. Elif çok sinirleniyor Kuzey. Ne yapacağız şimdi? Elif yine manifest dansı yapıyor. Elif bu arada yarın dansın var.
Ya.
Unutmayalım dansını bence. Kaçta biliyor musun? Yine on iki buçukta. Bugün erken yatalım. <laughs> Yine manifest dansını yapıyor. Dans kursuna gidecek arkadaşlar Elif yarın.
Ya.
Kuzey, Kuzey bence kaldırarak atsın Berat. Kaldır Kuzey'i. Boyu yetişmiyor. Biraz küçük anneciğim burası.
Gösterelim. Dur lan.
Dur bekle, dur atma bekle. Hadi at bakalım.
Maç bas.
<laughs> Hadi at bakalım. <laughs> Neyse.
Ben atayım mı öyle?
Son bile at.
Ya.
Tamam tamam. Elif sen de atamıyorsun. Elif de atamıyor.
Ne?
Kuzey bir daha dene bakalım. Hadi aferin süpersin. <laughs> Attım bu sefer gördün mü? Şimdi Elif deneyecek. Elif çok yakından atıyorsun. Anneciğim ne yapıyorsun? Birazcık uzaktan atın bence. Potanın içine girecek Elif az kaldı. Dikkat edin.
Şimdi hangi şarkıyı açalım?
Nereden açıyorsun şarkılarını?
Spotify'dan.
Bak Kuzey'in resmini koymuş. Bakar mısınız ekran resmine? Bakayım be nasıl?
Ne açayım?
Kuzey'in resmini. Sen bilirsin anneciğim, istediğin şarkı aç.
Arıyor.
<laughs> Yeni şarkılarını açsana Manifest'in.
Ay!
Hangisiydi? Rüyaydı galiba.
Hadi.
Ne oldu?
Yüzüne değdi.
Eyvah. Kuzeyciğim dikkat et.
At bakalım.
Bakayım bir kaza geçirdik galiba. Elif çok yakından atıyorsun, o yüzden oluyor. Uzaktan atsan asla atamazsın. Berat sen de yakından atıyorsun. Bak oğlum nasıl güzel atacak. Aferin.
Öğrendim lan işte.
<laughs> Ay çok güzel attın anneciğim. Aferin sana.
Ya Kuzey aç.
En sonda başardı. Evet, ne yapıyoruz Kuzey Elif?
Magnolia.
<laughs> Elif'in en sevdiği kaşık almadık mı? Ben böyle çilekli aldım arkadaşlar.
Onu da deneyeceğim, bunu da deneyeceğim.
Elif sen?
Hepsini deneyeceğim.
Ya hepsini. Bu karamelli galiba.
Elif benimkini verir misin?
Bunu babana verelim mi?
Karamelliyi ben de deneyeceğim babacığım.
<laughs> Ya Elif hepsinin tadına bakacak.
Al bakalım kaşığını.
Kuzey sen de bakacak mısın?
Benimkine de bakacağım, merak etme.
Sen de bak istersen. Elif hepsinin tadına bakacakmış.
Korkma arkadaşlar.
O zaman puan ver bakalım. Bu çilekli. Bence hepsi de aynıdır anneciğim.
İlk kendiminkine bak.
Bak bakalım. Hem de puan ver. Kuzey sen de bakar mısın?
Çileginden yiyeceğim.
Sen de puan ver. Kuzey de bunun tadına bakacak. Aç bakalım.
Ama bu anne çok güzel.
Evet gerçekten çileği çok güzel.
Çileğinden burada.
Hadi al bakalım. Kuzey hemen bir çileğinin tadına bakacak.
Bu güzel.
Nasıl?
Hmm, bal gibi.
<laughs> Bal gibi.
Buna bakayım.
Bak bakalım Elif şimdi. Elif dikkat et, üstüne dökme anneciğim. Yavaş yavaş yavaş. Verdin mi babana? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi gece gece bir Kuzey Elif'i kaçırayım dedim.
Al bakalım.
Bu Berat amcanız yine gördüğünüz gibi başımıza bela oldu.
Elif. Bensiz hiçbir yere kaçamaz.
Aa anne.
Ya ne güzel kaçacaktık, sen bıktırdın çocuk.
Anne bu çok güzel. Anne. Ben bunu yiyebilirim.
Sil sil peçeteyle her yerine akmış. Gördün mü? Kahven çıktı Berat, hadi git bakalım. Babanın kahvesi çıktı Elif kahvesini almaya gitti arkadaşlar bakın. Sahile geldik gördüğünüz gibi. Ne oldu?
Bunu hiç beğenmedim. Başını çok beğendim.
Gerçekten mi?
Başını çok beğendim.
Şu mu güzel değil? Bu babanındı, bunu babaya ver. Hah, yallah yallah babana ver o zaman.
Bence karamelli. Ya.
Kötü olanı Berat'a verdik arkadaşlar.
Ver. Bu çok güzelmiş.
Ne oldu?
Ben bunu yiyeceğim. Kaşıkı ver.
Kaşık. Elif başka kaşık var mı?
Ya kaşık.
Kuzey de yemek istiyor. Var orada kaşık anneciğim. Evet arkadaşlar şimdi burada videomuzun kapanışını yapalım.
Ver.
Ya Kuzey getir. O benim ka kaşığım.
Kanalımıza
Kuzey o benim kaşığım.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kötü olur.
Sizi çok seviyorum.
görüşürüz. Bay bay yapın arkadaşlarınıza. Kuzey bay bay. Elif burada güzellik var değil mi? İsmi ne? Beren. Onu şimdi videoda gösterdik. Beren el salla arkadaşlarına. <laughs> Aa, Elif'le babası gidiyorlar. Kuzey burada kaldı.
Baba!
Kuzey dur dur, seni de alacaklar.
Babam nereye, ben oraya.
Kuzey bekle.
Baba gel onların arkandan gidelim.
Babam nereye ben oraya diyor. Gel gel Kuzey, seni de alacaklar.
Onların arkandan gidelim.
Beren gördün mü ya? Babası Kuzey Elif'i kaçırdı bu sefer de, ilk ben kaçırmıştım.
<laughs> Hadi gel onları, onları tutayım.
<laughs> Bakayım be. Bindiniz mi? <laughs> Bekleyin bakalım.
Topun annene ver.
Kuzey ver topunu. Gidiyorsunuz hadi babanla.
Kuzey ablanın önüne bin.
Ya biz dönerken düştük.
Hadi. Tamam anneciğim bir şey olmaz. Hadi binin.
Kalk ayağa Kuzey.
Gidin bakalım, üçünüz gidiyorsunuz. Bir şey olmaz. <laughs> Kuzey, Elif, babası. Üçü gidiyorlar arkadaşlar, sahilde skuter keyfi yapıyorlar.